Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir cumartesi, çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla start alıyordu. Adana at yarışları analizimizi akşamdan vermiştim. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. yedi koşuluk programla tamamlanacak. Ben İstanbul akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz izlemekte olduğunuz bu kanal, yani YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal ve sizlerden kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Kanalımıza abone olmanızı teşvik etmek amacıyla YouTube'da topluluk sayfası var. Herkesin kullanmadığı, herkesin bilmediği, oraya aynı Facebook'taki gibi yazı yazıp yazı paylaşıyorum ve bütün arkadaşlarıma bildirim olarak gidiyor. Ama bu bildirim sadece kanalımıza abone olan, yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak oradan da kişiseli, evet kişiseli tıklayan arkadaşlarımıza özel olarak gerek video yüklediğimde gerek, e, topluluk sayfasında bir şey paylaştığım zaman özel olarak sizlere mesaj gelecektir sevgili yarışseverler. Bu konuda e, eğer takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Sizler adına da iyi olacaktır. Benim adıma da iyi olacaktır. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum diyerek ben İstanbul akşam yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap on yedi yarışıyla start alacak. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız at binmeyecek arkadaşlar. Bugün cezası başlıyor. yirmi yedi gün ceza aldı ve, e, bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız at binmeyecek. Bunu yarışsever arkadaşlarıma bildiriyorum. Yine iki gün önce haberini aldık, üzüldük. Umarım çok, e, ciddi bir şey yoktur.
E, programın dördüncü koşusunda koşan, e, bugüne kadar üç yarış koşan ve üç yarışta da birincilik elde eden dört numaralı Gold Opulent isimli safkan da arıza geçirmiştir ve bu yarışta koşmayacaktır. Bunu iki gün evvel e, gerek WhatsApp grubundaki gerek Facebook grubumdaki arkadaşlara ilettim sevgili yarışseverler diyerek ben Altılı Ganyan'ın ikinci ayak analiziyle başlıyorum. Şey, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı, yani programın ikinci koşusu analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar burada iki numaralı Acı Dilli Fatih'ten özellikle kısa mesafe ve sentetikte ilk yarışına çıkacak. Bugün bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Mertcan Çelik idaresinde dikkat diyerek ilk şansı iki numaralı Acı Dilli Fatih'e veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim, kalitesiyle özellikle son yarışında düzelme yolunda olduğunu belli eden altı numaralı Muzo Baba'da bugün Mehmet Kaya idaresinde birinciliğin güçlü adayıdır. Yine üç numaralı Musliha takibimdeki bir isim, takibimdeki bir safkan, özellikle sentetik pistte etkili koşabilen bir safkan. Dikkat diyerek üçüncü şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Çarık Ağası ve dokuz numaralı Karagül Bey'i isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. İlk ayakta tuttuğunuz safkan varsa yazabilirsiniz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar dün hakkında kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Dün biliyorsunuz Kardeş Can koşuyordu. Evet arkadaşlar, dün Kardeş Can koşuyordu. Akşam yarışlarında, İzmir at yarışlarında size izah ettim. Kardeşcan'ın çok kaliteli bir isim olduğunu söyledim. Ancak burada bir safkan gözüme takılıyor. Seri stiline rağmen sonlarda kısa mesafede koştuğu yarışta inanılmaz arttırdı. Bugün uzun mesafede ne yapacağını bilmiyorum ama Kardeşcan gibi bir safkan da yıkmak istemiyorum diye bir analiz yapmıştım. Bu analizimden e, dolayı iki kişi altılıyı bulmuş. Dünkü altılı beşte kalmıştı. Kardeşcan'dan yatmıştı. Ama dün özellikle bir kişiye cevap vermek istiyorum. Berat diye bir arkadaşımız veya kardeşimiz, bilmiyorum yaşını, soy ismini de vermeyeceğim. Bana çok ağır bir şey yazmış. Arkadaşım, senin at yarışını bildiğini zannediyorum. Kardeşcan gibi bir safkanın yanında e, Gökçe Star'dan bahsetmem bile at yarışını bilmediğin anlamına gelir demişti.
Herhalde cevabı Gökçe Star vermiştir bu arkadaşımıza. Berat arkadaşıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Gereken cevabı Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkan Gökçe Star isimli safkan kardeş canı yaklaşık bir beş boy farkla geçerek cevabını vermiştir herhalde bu arkadaşımız. Zaten bundan sonra bana cevap vermedi. Orada yazmama rağmen bana cevap vermedi arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bana cevap vermek gereksimi duydum. Çünkü cevap olarak yazdığım halde, gönderimi okuduğu halde bana cevap vermedi. Burada beni takip ettiğine inanıyorum. Çünkü Gökçe Star'ı dün söylemiştim yarışsever arkadaşlarıma. Bugün de beni takip edeceğine inanıyorum. O yüzden buradan söyleme gereksimi duydum. Arkadaşlar altılı ganyanın ikinci ayağında, evet, ilk ayak analizimizi yapmıştık. iki, altı, üç, beş ve dokuz demiştik. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Dobi'yi ısrarla üç yarıştır birinci şanslı isim olarak verdim. Hatta balon ciğer diyordum. Geldikçe, nefes aldıkça böyle bir top gibi zıplayarak hızlanan bir safkan demiştim. Ve Mehmet Kaya idaresinde bugün piste çıkacak birinciliğin yine en güçlü adayıdır bir numaralı Dobi. Yine iki numaralı Sadekar, form durumu çok yüksek bir isim. Bugün Tolga Yıldız idaresinde ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine bu iki safkanın dışına çıkarsa ben üç numaralı üç Oğul. Performansını çok beğendiğim bir safkan bugün Hişman Çizik kardeşim idaresinde piste çıkacak. A Karaca'nın temsilcisi beş numaralı üç Oğul'u üçüncü şanslı isim olarak önereceğim. Yine sekiz numaralı Örskan ve dokuz numaralı Jumbo Jet isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak açık grup üç yarışı Mevlana koşusu tam yüz seksen yedi bin beş yüz lira değerinde günün önemli koşularından bir tanesi sevgili yarışseverler. Burada dediğim gibi dört numaralı Gold Opulent bir arıza geçirdi arkadaşlar. O yüzden bugün bu koşuda start almayacaktır. Yine Gökhan Kocakaya arkadaşımız da e, bugün cezası dolayısıyla at binmeyecektir. Burada hatırlatmak isterim. Burada iki numaralı Cafer Bey özellikle son koştuğu yarışta Gold Opulent arkası koştu ve sonlarda inanılmaz ataklarla geldi. Bu safkan bir Star Grey torunu. Özellikle anne kanattı çok kuvvetli. Babadan zaten Amerikalı'nın torunu. Bugün Hişman Çizik idaresinde bana göre çok ciddi rakibi olan dört numaralı Gold Opulent yarıştan çıktı. Bana göre bu rakiplerini geçecektir diyorum. Ve iki numaralı Cafer Bey isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın Dördüncü ayağa dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on altı yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, bu koşuda da esasında programa ilk baktığımda bugün bu koşuda banko olabilir dediğim bir safkan var. Tabii ki zor yarış, birbirine eşit safkanların mücadelesi ve bugün sentetiğe ilk defa çıkacak olması bir dezavantaj sağlamış safkana. O yüzden çok güvenemiyorum çünkü üzerinde Eren Kadirler e, kardeşimiz var. Son yarışında Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkmıştı. üç numaralı Quick K'den bahsediyorum arkadaşlar. Hayatın ilk yarışında izlemiştim. Hayran kalmıştım Safkan'a. Son yarışını izledim. Yine hayran kaldım. Bugün eğer sentetik piste gideceğim derse bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Dikkat diyerek ilk şansı bu Safkan'a vereceğim. Yine beş numaralı Flandos takip ettiğim bir safkan. Ee, bugün Görkem Özçelik idaresinde yine birinciliğin güçlü adayıdır. İhmal edilmeyecek bir safkandır sevgili yarışseverler. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine dört numaralı Stillman, bir numaralı Ferhan ve sekiz numaralı Merdokan isimli safkanlar. Özellikle sekiz numaralı Merdokan her yarış beş altı boy startta kalıyor. Son yarış beş boy startta kalmasına rağmen sonlarda çok güzel arttırdı. Akışlı bir şekilde geldi ve çok güzel bir ikincilik elde etti. Bu safkan da startta kalmaması durumunda bu rakiplerini elli kilo sikletiyle geçebilecek form durumuna sahip sevgili yarışseverler diyerek altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı dört yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada yine içimden tek gelen bir safkan var. Özellikle yarışlarını takip ediyorum. O ikinciliğinden sonra birinci gelmişti biliyorsunuz. beş numaralı Prenses Kaan. Çok güzel bir safkan, bastığı yeri bilen ve emin adımlarla koşan bir isim. Native Kaan'ın temsilcisi beş numaralı Prenses Kaan bugün Tolga Yıldız idaresinde bu rakiplerini geçebilir. Dikkat diyerek ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak dört numaralı Maggie Hawk. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Gökhan Kocakaya arkadaşımızın yerine kim deklare oldu bir bilemiyorum. Şu saatte belli olmadı. dört numaralı Maggie Hawk ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Durmazım ve yedi numaralı Hidden Money isimli safkanlar sırasıyla benim bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Sevgili yarışseverler, bir YouTube kanalı açtım. Ben yeni YouTube kanalımıza siz yarışsever dostlarımın desteğini bekliyorum. İlk hedefimiz bin abone ve şu anda yedi yüz aboneye ulaşmak üzereyiz. Yeni kanalımıza abone olmak, yeni kanalımıza geçiş yapmak isteyen arkadaşlarım videonun bitiminde burada çıkacak. Evet, videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirler. Yine yorumlar kısmında en üstte tutturulmuş bir link var arkadaşlar. O linke tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirler. Oradan da bulamazsanız şu anda burada çıkacak. Evet arkadaşlar, yazıya tıklayarak bu buradan yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza geçiş linkidir bu link. Bütün arkadaşlarımızdan yeni kanalımıza destek bekliyorum sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Yine geçmeden önce sizlerden e, sizlere ufak bir kısa açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ücretli WhatsApp grubumuzda biliyorsunuz bu hafta indirim yaptım. Önümüzdeki hafta bu indirimi kaldırıyorum. Yani ücretli WhatsApp grubumuza katılım yarın akşama kadar aylık seksen lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde olacaktır. Yine altı aylık katılmak isteyen arkadaşlarım da üç yüz elli lira vererek grubumuza dahil olabilirler. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım arkadaşlar. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harfler ile okan güner T V at gmail nokta com diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar, son ayakta yine e, altı numaralı Çok Efe e, koşmuş olduğu koşularla bu gruptan bir adım önde görünen safkan. Bugün birinci şansı bu isme vereceğim. Yine beğenimi kazanan bir başka isim var. Kayızbert temsilcisi Haber Batur torunu sekiz numaralı Haşmet. İkinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkanın dışına çıkarsa ben yedi numaralı Göktuğra isimli safkanı da bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, bu videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilir, yeni kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim şimdiden sevgili yarışseverler. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.